altmış beş sene evvel kendim yaptım ben bu makineyi. Elimizle dişiyorduk evvelden böyle hızarla. Bunu yapınca ondan sonra bununla dişiyor. Bu ağacıyla bu bıçağı şeyi hızarını tespit ediyor. Onarıyor. Bu ağacıyla ikisini birleştiriyor. Bunu şimdi birleştirdiğim zaman darak hasıl oluyor meydana. Biraz zahmetli bu işle. Yalnız eski geleneklere göre, göreneklere göre bizim daraklarımız daha iyi. Kalından yapıyor. Pres basmaları ince olduğu için bunu daha tavsiye ediyorlar. Sapı gürgen ağacı. Şimdi bu saç, sacı keseriz. Orada makine var. Makinede dişlerini açarız. Dişlerini açtıktan sonra böyle bir perde ederiz. Perde edince bu seviyeye geliyor. Bu seviyeye geldikten sonra buna da bir delik deliyoruz. Bunu buraya perçinliyoruz. Paslanma yapar. Tabii kemrede bir şey dayanmaz kemreye. Paslanır da çürümez. İzzet Çakmak. Vezirköprü otuz yedi doğumluyum. Babam ufakken öldüydü. Ufak mecbur kaldık. Ufakken tikanı beklemeye. yetmiş senedir yapayım. Toptan vereyim. Şeylere vereyim. Sergücülüğe alıyorlar. Sergücülüğe alıyorlar. Dışarıdan da alıyorlar. Toptan kırk liraya veriyor. Parakende elli liraya veriyor. Kalın olması, dayanıklı olması. Dayanıklılık bakımından daha iyi. Eskiden beş tane esnaf vardı. Türkiye'nin her tarafına Vezirköprü'den giderdi. Şimdi pres malı çıkınca esnaf da öldü, bir ben kaldım. Ölü nerede yapacak Allah nasip ederse, ama öldük mü bitti. Tikan da biter, darakçılık da biter. Ben de son bulu darakçılık. Ucuz fiyat olduğu için bunlara merak eden yok artık. Bu işe merak eden yok.